Evet dostlar, neredeyiz? <laughs> Selam olsun. Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz görüşmeyeli? Sizi güzel bir yere getirdim. Şehzadebaşı semtindeyim. Yani Sur içi dediğimiz noktada asıl İstanbul'da eski adıyla Konstantin'deyim. Sizlere buradan merhaba dememin sebebi Şehzade Camii'nde olmam. Şehzadebaşı Camii, Şehzadebaşı semtinde. Semt de adını işte tam da buradan alıyor. Şehzadebaşı, Şehzade Camii. Kanuni Sultan Süleyman burayı erken yaşta vefat eden oğlu Şehzade Mehmet için bin beş yüz kırk üç ila bin beş yüz kırk sekiz yıllar arasında rahmetlik Mimar Sinan'a yaptırtıyor. Oğlu adına yaptırtıyor bu camiyi. Evet, yolumuz Şehzade Camii'ne düşmüşken size aslında hem camiyi hem de konunun asıl bir ana teması var. Onu anlatmaktı hedefim. <laughs> Siz değerli izleyicilerim, e, efendime söyleyeyim, bu caminin, Şehzade Camii'nin köşesinde öyle bir mavi, turkuaz diyelim hatta, bir mermer sütun var ki hikayesi bambaşka.
Ey canım, tükenmeyiz kırmak ile, eyvallah, hey, hey dost.
Evet, caminin avlular açılan kısmında bir bölüm var ki öyle bir bölüm, e, türbe bölümü oluşturulmuş. E, gerçekten görülmeye değer, e, şehir dışında yaşayanlar için, gelip görmeyenler için söylüyorum özellikle bunu.
Ee, ana caddeye bakan kısma e, yakın bir e, kısım burası. Ee, az önce de bahsetmiştim bir mermerden size. Mimar Sinan'ın bu caminin tam da sol köşesine, Şehzadebaşı ca- e, semtine bakan kısmına, köşesine koyduğu o turkuaz rengindeki, mavi renkteki biraz daha yakın maviye e, mermer sütundan bahsedeceğim. E, tam şu köşeye bakar. Gördüğünüz kısım. Biz türbeler bölümündeyiz. Burada kimler var? Rüstem Paşa Metfun, Şehzade Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman'ın erken yaşta vefat eden oğlu. Evet, ne yaptık dostlar? Serhat Aslanca kısa kısa İstanbul turumuz devam ediyor değil mi? Şehzade Camii'nin içine girdik. Sultan Süleyman'ın, hünkârımızın oğlu için yaptırmış olduğu, oğlunun adına yaptırmış olduğu bir cami. Ee, semt de adını, Şehzadebaşı semti de adını buradan alıyor. Tam da Suriçi denilen bölgedeyiz. Yani Konstantinopolis'teyiz eski adıyla. İşte o mermer sütun konumuzun ana teması. Bu caminin Şehzadebaşı semtine bakan avlu kısmında sol köşesinde bir mermer sütun turkuaz renginde, maviye biraz daha yakın. Konumuzun işte tam da ana teması. Birazdan ondan bahsediyor olacağız. Ben kısa kısa caminin bir takım özelliklerinden de bahsedeyim bu arada size. Ee, yerden otuz sekiz metre yüksekliği mevcut, kubbe yüksekliği. Ee, içeride dört tane fil ayağı ana e, merkezde, dört tane fil ayağı üzerine oturtulmuş bir kare yapıdan bahsediyoruz. Fatih, e, düzeltiyorum, Şehzade Camii bir kare yapıdan e, mütevellit. <laughs> Efendime söyleyeyim. E, türbeler bölümündeyiz. E, Rüstem Paşa, Fatma Sultan, Hatice Sultan ve e, caminin de adını aldığı Şehzade Mehmet Efendi. Yani Sultan Süleyman'ın oğlu bu bölgede metfun. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin birinci cildinde öyle bir şey söylüyor ki, e, Mimar Sinan'ın İstanbul'un tam da orta noktasına bir cami inşa etmek istediğini, Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle oğlu Mehmet için yaptıracağı o cami, Şehzade Camii, Şehzade Mehmet Camii diğer adıyla. İstanbul'un orta noktasına inşa ediliyor. Hesapları doğrultusunda. Bir rivayete göre de şöyle bir şey var. Bizans döneminde burada bu mermer taşın olduğu İstanbul'un tam da orta noktasının işaretlendiği yönünde. Mimar Sinan ne yapıyor? Bunu revize etmiş oluyor bu sütunla. Ee, yüz yirmi sekiz santim yüksekliğe sahip ve otuz sekiz santim çapında olan bir mermerden bahsediyoruz. Turkuaz, mavi renklerde, biraz da yeşilimsi tonlarda olan turkuaz bir e, somaki mermer taştan bahsediyoruz. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin birinci cildinde bahsediyor bundan. Vallahi de billahi de şakası yok. <laughs> Rivayetlere göre ama haritadan da bakıldığı üzere tam da sur içinde o köşe nokta işte tam arkamda kalan İstanbul'un tam ortası. Konstantinopolis'in tam ortasındayız. Hani şu İstanbul'un sur içi var ya, işte orada Konstantinopol'de, yani surların dışından bahsetmiyorum. Kimimiz der ki e, vay efendime söyleyeyim İstanbul'un her yer ortası, her yer merkezi falan. <laughs> Evet, İstanbul çok büyüdü. İstanbul'un e, tam da fethedildiği noktadan, sur içinden bahsediyoruz. Yani asıl olan İstanbul'un tam da ortası. Gerçekten herkesin e, bilmediği, çok az kişinin bildiği diyebilirim. E, Center of Istanbul. İstanbul'un tam da ortası, değil mi? <laughs> Şehzadebaşı semtine e, geliyoruz ve Dede Efendi Caddesi'ne girerken caminin tam da sol köşe noktasına konulmuş bir mermerden bahsediyoruz. Meraklısına duyurulur, tamam mı? <laughs> Canlar, kendinize çok iyi bakın. Ekranın e, sol alt, <laughs> düzeltelim size göre sol alt da bir e, kutucuk göreceksiniz değil mi? Orada abone ol yazıyor. Beklerim hepinizi. Davetlisiniz, davetli misiniz? E, gelin, güzel videolarımız oluyor, şiirler oluyor, işte belgesel tadında şeyler oluyor. İstanbul anlatımlarım oluyor kısa kısa. Efendim, İstanbul'un Konstantinopolis'in tam da orta noktasından sizlere seslenmek istedim. Şu arkamda gördüğünüz taştan bahsetmiştim, değil mi? <laughs> Sevgiler olsun, görüşmek dileğiyle. Kendinize her zamankinden çok daha iyi bakın. Sağlıklı günleriniz olsun. Abone olmayı unutmayın. Tamam? <laughs> Hadi bakalım, bay bay. Görüşürüz.